Merhaba, buyurun.
Elif ölmüş mü?
Zehirlenme.
Yani dürüst olmak gerekirse kendisi çok sevdiğim biri değildi. Ama yine de sonuçta ölüm işte. Yani genç bir insan sonuçta. Yazık.
Evet. Hem de sizin partinizden çıktıktan hemen sonra.
Benim partimden
Hı hı. Yani şu meşhur kazanın olduğu parti.
Elif o partiye gelmedi ki. Yani yoktu partide.
Neden yalan söylüyorsunuz?
Elif partideydi. Ben onu gördüm ama Oya görmedi. Zaten görür görmez de hemen defolup gitmesini söyledim. Şöyle. Geç şuraya şunu. Ver şunu. Eğer bir daha Oya'ya zarar vermeyi aklından geçirirsen, hatta onu bırak, semtine uğrarsan, seni öldürürüm, parçanı bulamazlar. Bir daha sakın karşıma çıkma.
Ve gitti. Öyle mi?
Gitti. Ya ben kapıdan çıktığını görmedim ama gittiğini biliyorum. Ve giderken de gayet sağlıklıydı.
Yani böyle evden aldırmalar falan. Hı? Azılı suçlu muyuz biz? Yani anlıyorum aksiyon seviyorsunuz ama biz böyle sakin hayatları olan saygın insanlarız. Ne gereği vardı? Bir telefon etseydiniz gelirdik.
Aylarca size ulaşamadık ki Merve Hanım. Unuttunuz mu? Hani travma yaşamıştınız, sonra teskin ediliyordunuz. Sonra da bir anda yurt dışına çıktınız. Siz ne yapardınız? Telefon mu ederdiniz?
Ne alakası var canım? Kızımla birlikte seyahate çıktım. Bu kadar.
Evet, epey uzun bir seyahat.
Özel hayatım sadece beni ilgilendirir diye düşünüyorum memur bey. Mevzu neyse bir an önce gelirsek sevineceğim.
Evet. <clears throat> Doktor Elif Işık. İntoksikasyon sonucu hayatını kaybetti. Zehirlenmiş.
Allah rahmet eylesin. Çok kötü olmuş. Daha benimle ne alakası var? Tanımıyorum kendisini. Adını hiç duymadım.
İyi bakın. Hiç karşılaşmadınız mı?
Hayır.
Peki. Açık açık konuşalım o zaman. Oyun oynamayı bırakalım. Edip, hocamdan nasıl düştü?
Ay hala bunu mu soruyorsunuz? Korkunç bir kazaydı işte.
Merve Hanım, o olayın kaza olmadığını hepimiz biliyoruz. Bakın, şimdi bana o olay anını anlatın. Yoksa sizi her gün emniyete davet ettiririm, hayatınızla, itibarınızla zarar görür. O yüzden bu işi burada bitirelim.
Tamam. Anlatayım.
O gün odada kimler vardı? Dinliyorum.
Taylan, Pelin.
Ne bu hal böyle? Ne yaptınız siz burada?
Nasıl ya?
Merve. Oya ne oluyor burada?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Şu halinize bak ya.
Ah!
Oya iyi misin?
Amirim ondan sonra ben zaten Pelin'i alıp çıktım oradan. Çünkü odada kötü bir atmosfer vardı. Benim eşim burada durmasını istedim yani. Hemen aldım karımı ve çıktım dışarı.
Peki kim kaldı içeride?
Ee, Pelin ne oldu? Bir şeyler anlatır mısın?
Ya tamam bitti abi. Parti falan bitti. Daha fazla uzamasın bu rezalet. Herkes dışarı çıksın. Mehmet çıkartır mısın Arzu'yu da?
Bir anlatır mısın bana? Gel gidelim buradan. Pelin gel böyle.
Arzulardan sonra biz de çıktık işte odadan.
Hadi Merve sen çık.
İşte bir de gidip baktık ki Edip Hoca öyle kalabalığın ortasında ölmüş. Öylece yatıyordu adamcağız.
Sonra işte polis geldi zaten.
Nedir?
Ee, camdan düşmüş komiserim. Kafa üstü, anında ölüm. Yalnız etki noktasının binaya olan uzaklığına bakılırsa sanki birisi tarafından itilmiş gibi duruyor.
Başka bir şey bilmiyor musunuz?
Yani, yani bizden sonra odaya kim girdi, ne oldu, nasıl düştü bilmiyorum.
Evet, biraz gergin bir partiydi ama pek bir sıkıntı yok gibi görünüyordu. Ee, sonra ben kızları yukarı çağırdım. Onlarla bir şey konuşmak istiyordum çünkü. Ve biraz sert bir konuşma olmaya başladı. Biz tartışmaya başladık. Hatta pek hoş olmayan şeyler olmaya başladı o odada. Sonra işte bir baktım orada öyle edip öyle de öyle hareketsiz yatıyor. Burak gidip bakmış nabzına ilk olarak.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Siz boşaltmışsınız odayı. En son Merve Hanım ve siz çıkmışsınız. Edip odada kalmış. Ne oldu, bir sorun mu var? Öyle olmadı mı?
Ben, ben tam hatırlayamıyorum.
Peki başka türlü sorayım.
Tabii, buyurun.
Kaç kere bulunduğunuz bir ortamda ölümlü kaza gerçekleşti?
Yani siz de takdir edersiniz ki bu insanın başına öyle çok gelecek bir şey değil.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Ve şimdi siz bana bu kadar önemli bir olay sırasında ne yaptığınızı hatırlamadığınızı söylüyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Peki tamam. Yani odayı boşaltın dediğimi hatırlıyorum. Onu hatırlıyorum. Sonra kendim de çıktım zaten. Oya'ya bakmak için.
Buldunuz mu peki?
Hayır, bulamadım. Kanaması olduğu için banyoya gitmiş olacağını düşündüm. Üst kattaki banyoya baktım. Ama yoktu.
Ne olur, ne olur bir şey olmuş olmasın lütfen. Lütfen. Bir şey olmuş olmasın Allah'ım. Ah neyse. Allah'ım çok şükür. Neyse ki sadece bir kesik.